Cansu iyi misin?
İyiyim valla.
Gösterdim altınları şöyle.
Biraz sıcak burası. Sıcak birazcık bugün.
Mahalle, konu komşuya gösterdim mi?
<laughs> Gösterdim valla.
İyi.
Dediler helal olsun.
Evet, enteresan değil mi onu almak? Bak ben bunu kazandım.
<laughs> Evet.
Bir şeyi kazanmak çok güzel bir şey değil mi? Yani kazandım ben bunu.
Kesinlikle evet.
Ben yaptım, kazandım diyorsunuz.
Yani tabii.
İnşallah belki de bu hafta <laughs> kazanır.
İnşallah.
Güler Hanım yoksa üçten gidecek diye. <laughs> Tövbe estağfurullah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah değil mi?
İnşallah tabii.
Evet. Hafta sonu çok iyi geçti değil mi?
Evet.
Evet.
Hafta sonu ne yaptınız? Neler yaptınız? İyiydi. E dinlendiniz.
Dinlendik.
Vallahi Pendik'e gittik. Herkes bizi tanıyor Fatih Bey. Yemin ederim.
Ya. <laughs>
Emel bir utanıyor. Kadınlar diyor sarılabilir miyiz? Emel utanıyor.
Utanıyor musun? Ne güzel işte, ne güzel. Ben...
Çok değişik bir duygu. Çok güzel bir duygu aslında.
Değişik değil mi? Şöhret oldunuz artık.
<laughs> Yok canım.
<laughs> Şimdi, tabii bugün yeni bir hafta, yeni yarışmacılarımız geliyorlar. Merak ediyor musunuz onları?
Çok.
Öyle mi?
Çok. Evet.
Çok merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Daha hiç tanışmadık. İnşallah tanışacağız. O zaman biz hiç vakit kaybetmeden yeni yarışmacılarımızı hemen buraya alıyoruz. Gelinimiz Elif Akçam, kayınvalide Çiğdem Akçam'ı buraya alıyoruz efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Vay hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz. Sizi şöyle alayım. Merhaba Elif'ciğim. Sizi de şöyle alayım. Şöyle durun, şöyle durun siz.
Şöyle alayım. Hı, tamam.
Ben de böyle durun. Şöyle seyircilerimize. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkürler, iyi. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ay böyle sarışın sarışın gelin kayınvalide.
Sizi gördük, çok memnun olduk. <laughs> Teşekkürler.
Şanslar gibi.
Evet.
Evet. Böyle heyecanlısınız değil mi?
Çok.
Güzel yemek yapıyor musun Elif'ciğim? Öyle mi? Bundan önce giden yarışmacımız da Elif'ti biliyor musunuz?
Evet.
<laughs> E, biliyorsunuz.
<laughs> Ben uzun vadeli geldim.
Uzun vadeli mi geldin?
Evet.
Evet.
Her yemeği yapar mısın?
Yaparım.
Peki kayınvaliden?
O daha iyi. Evet.
Öyle mi? Mutfakta böyle bir şeyiniz var mı?
Var, anlaşırız, çok güzel anlaşıyoruz.
Böyle?
Güzel yemekler çıkartıyoruz.
Allah aşkına. Öyle mi?
Güveniyorum gelinime, aldım geldim. <laughs> İddialıyız yani.
Aman! Aman diyoruz inşallah.
Evet.
Hadi bakalım. Yarışma, diğer yarışmacılarımızı ekranda gördünüz,
Gördük,
Evet,
tanıyorsunuz
evet.
merhaba. Hoş
zaten.
Evet, merhaba herkese.
geldiniz.
Evet. Artık e, Cansu'muz üç kişi onlar
Evet.
Evet, evet, evet.
yarışıyorlar. <laughs> Haberin olsun.
Evet.
Haberin var mı çoluk çocuk sende de?
Yok.
Ben sende
Daha yeni
Yok.
de istiyor musun?
evli.
O yapacak mısın?
Daha var. Ee,
Gencim diyorsun.
<laughs> Daha yeni evli
evet.
Gencim.
zaten. on dört aylık.
Öyle mi? on dört aylık.
Evet.
Ha maşallah. O zaman o zaman sizi ben hemen şöyle yerinize alıyorum efendim.
Tamam.
Teşekkürler.
Şöyle yerinize alıyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Teşekkürler.
Şimdi evet bir merhaba deyin, merhabalaşın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar diyoruz.
<laughs> Hoş geldin.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yarışmamızın kurallarını biliyorsunuz.
Evet.
Biliyoruz.
Değil mi efendim? Ee, artık dışarıda arkadaşlarımız size konuştu.
Seyrediyoruz. Seyrederek geldik.
Yemek yapıyoruz.
Artık biz geldik. Hüsniye Hanım'ı yollayabiliriz.
Aa, <laughs> niye Hüsniye?
<laughs>
Geçen hafta bu sevgili hanımlar aldı.
Evet, gördük.
Yani değil mi?
Çok güzel.
Dertleri o değil demek ki Fatih Bey.
Öyle mi?
Bakın.
Dertleri beni göndermek.
Tamam.
Evet.
Artık artık yarışma esnasında ben hiç vakit kaybetmeden, vakit kaybetmeden hemen efendim yemeğinizi, günün yemeğini söyleyeceğim size.
<laughs> Özellikle.
Günün yemeği ne olabilir diye tabii ki bilmiyorsunuz. Şöyle bir örtülerinizi bir kaldırın bakalım. Örtüler kalktı. Kolay. Yemeğimiz fırında karnabahar mücveri. Ve malzemelerinizi dikkatli bir şekilde yazıyorsunuz. Ve beş yüz gram karnabahar, beş yüz gram karnabahar, iki yüz gram kabak, üç adet yumurta, iki yüz gram yağlı beyaz peynir, üç adet taze soğan, dört dal dereotu, dört dal maydanoz, beş yemek kaşığı böyle silme tam buğday unu. Silmeyi biliyorsunuz. Şöyle üstünden bir geçiriyorsunuz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Anlaşıldı mı burası buraya kadar? Fırın, fırın kabını yağlamak için de bir yemek kaşığı zeytinyağı. Bu kadar. Ben şimdi sevgili kayınvalidelere doksan saniye vereceğim. Gelinleriyle beraber istişare edecekler. Bu yemek nasıl olacak, nasıl olacak, birebir uygulanacak. Sonra da sizi gelip alacağım. Oldu mu efendim?
Evet.
Tamam.
Oldu. O zaman size beş, dört, üç, iki, bir süre başladı.
İki.
Şuralarını at. Ha, oralarını keserim, tamam.
Kes at. Aynen.
Bunları da küçük küçük şey yaparım.
Aha.
Bayağı ufak olsun, hemen çabuk kaynasın diye.
Suyunu da çok fazla koymana gerek yok.
Tamam.
Onu, onu bekleme. Haşlanırken bu içindekileri malzemeleri rendele, karıştır.
Olarak o fırın ayarını bilmiyorum ki suyunu böyle cıvık bir kıvam kalmasın.
Yok şey zaten süzeyi alacağım.
İyice süzülsün.
Tencereyi buraya alacağım. Bunun üstüne rendeliyorum değil mi çiğden?
İçine katıyorsun. <laughs> O haşlanırken sen hazırla onları. Bunları yıka, doğra, hazırla.
Bunun suyunu sıkacak mıyım?
Ee, sık birazcık.
Ha, tamam, sudan geçiririm onu kaynayınca.
O zaman
Süzgeçten geçiririm böyle.
Çok da üstünü çok da yakma. Ara ara bak. Arkanı dönüp de şey yapma.
Onlar benimle uğraşırlarsa.
kısa ve böyle mıh gibi, ok gibi cevaplar altında ezilsin.
on, dokuz, sekiz, yedi,
Hadi bakalım inşallah.
Onu al suyu.
altı, beş, dört, üç, iki, bir süre bitti. Maalesef süre bitti.
Gel öpüyorum seni.
Çiğdem Hanım.
Gel öpüyorum seni.
Olsun.
Biliyor, daha önce yapmış mıydınız böyle bir yemek?
Önce fırın.
Ben yapmadım.
Basit bir yemek ama yani artık tarifi de o kadar kolay ki.
Yani şey, karnabaharlı yapmadım. Daha önce karnabaharlı yapmadım.
O kadar kolay.
Bunda bir şey yok.
Karnabaharı güzel pişirildiği zaman çok lezzetli bir yemek.
Sakın geç kalma.
Çok her şeyini severim onun. Çiğ de yeniyor biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
O zaman efendim sevgili kayınvalideleri ben İzleme odasına alıyorum efendim.
Hadi başarılar diliyorum.
Vedalaşın şöyle şimdilik gelinlerinizle.
Güveniyorum sana. Hadi kolay gelsin.
Başarılar diliyoruz gelinlerimize. Elif heyecan geldi mi?
Evet, çok heyecanlı.
<laughs> Evet. Buyurun kayınvalideler. Buyurun efendim. Buyurun. Evet sevgili gelinler. Her şey anlaşılmıştır.
Evet.
Yemeğinizi yapacaksınız. Size vereceğim süre içinde yemeğinizi yapmak zorundasınız. İlk sürenin yarısında yemeği hazırlayıp yarısından sonraki süre içerisinde de fırına sürmüş olacaksınız. Verdiğim sürenin bitiminde yemekleriniz masada olacak. elli dakika veriyorum sürenizi. Tam elli dakika. elli dakika içinde yemeğiniz bitmiş olacak. Anlaşılmış mıdır efendim?
Anlaşılmıştır.
Anladık mı Elifciğim?
Anladık.
Sakın panik yapmadan konuşarak yemeğinizi yapıyorsunuz. Hazırsak başlatıyorum süreyi. Hazır mıyız?
Evet.
beş, dört, üç, iki, bir, süre başlasın.
Kızlar size laf vermemek için lastiklerimi de gizleyip geldim.
Oo, süpersin. Çok seviyorum laf e, söz dinleyenleri.
Aferin.
Senin sözüne değil, kendi hijyenime dikkat ettiğim için bunu yapıyorum.
Anlayamadım ama seni.
Yani Hatice, hijyen konusunda bana ders verecek en son kişi sensin.
Ama sen sizi dinleyerek dediğin için...
Ama size laf vermemek için.
İşte sen sizi dinleyerek dediğin için ben de dinleyenleri çok severim dedim.
Evet, yani boş yere bu konuda çok tartıştınız.
Ama olması gereken de bu değil mi sence? Yanlış bir şey mi yapıyorum?
Yo, doğru yapıyorsunuz. Zaten kendim yemeyeceğim şeyi başkasının önüne de o şekilde hazırlayıp sunmam.
Elif'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Cansucuğum.
Bir Elif gidiyor, bir Elif geliyordu.
Evet. Bir süre benimle idare edeceksiniz.
Aa, estağfurullah.
Yok, uzun bir süre.
Niye öyle idare edilmesi gereken bir insan mısın? Niye öyle diyorsun?
Bilemiyorum artık.
Gelir gelmez.
Bir süre derken ne kadar bir süre?
Uzun bir süre.
Belirli bir süre mi var kafanda yani?
Biz Elif'leri gen...
Onu demek istedim.
Evet, belirli bir süre var. Biz El...
Altınları kurutana kadar burada kalacağım.
Ben böyle gereksiz emin konuşmaları hiç sevmem. Kendim de mümkün mertebe yapmamaya çalışırım. O da bilezikleri kurutuncaya kadar buradayız gibi Hüsniye Hanımsı bir cümle kurdu. Ee, hoşlanmadım.
Hadi oldu kızım.
Nerelisiniz Çiğdem Hanım? İlk soru ben.
Ben Diyarbakırlıyım, elli yaşındayım.
Diyarbakır.
otuz bir yıllık evliyim. Bir kızım, bir oğlum, bir de güzel bir gelinim var.
Ay. Maşallah. Allah bağışlasın.
Çalışıyorum, güvenlik görevlisiyim aynı zamanda.
Güvenlik görevlisiniz.
Oh, <laughs> çok güzel.
Tabii ki. <laughs>
Vallahi helal olsun.
Çok güzel.
Güvenlik gö- görevlisi.
Evet, evet.
Sizden öğreneceğimiz özel teknikler vardır belki.
Öğretirim bir ara. Eğer burada kalırsanız öğretirim.
O kadar iddialısın.
Çok iddialıyım. Özellikle sizi yollamaya geldim ben buraya.
Çok beni mi göndermek? Çok keyif alırım.
Evet, evet, <laughs> evet.
Lütfen yapın bunu ama.
Bence size yanlış hatırlamıyorsam bir kaynana dili gelmişti.
Evet.
Eve gidip onu sulayın, ona bakın siz bence, onu büyütün.
Ay Hüsniye Hanım çok özelsiniz.
Çok etkilendim.
Yani bu masada onu yansıtacak, onun kişiliğini, kimliğini yansıtacak bir obje olsun istedim.
Çok etkilendim.
Aa! <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok şeker.
Ne olduğunu biliyorsunuzdur.
Biliyorum. Çok şeker. Yo, ben o kaynanı dilini getiren arkadaşa dikenlerini batırıp yollayıverdim. Size de batacak bu gidişle.
Vallahi bizi, bizi biraz zor. Bence size yol gözüktü.
Erken.